Selam gençler, ben Mahmut Tanrıverdi. Abi internetten para kazanmak istiyoruz. Bize internetten para kazanma videosu çektiniz. İşte karşınızdayım. Biliyorsunuz kısa bir süre önce bir oylama yapmıştım. Hangi kategoride video çekeyim diye. Elimde çok güzel siteler var dedim. Siz de internetten para kazanmayı seçtiniz ve işte karşınızdayız. Ama bu sefer çekeceğim video gerçekten beni çok heyecanlandıran bir video oldu, biliyor musun? Çünkü internette kripto paraların anlık yükselip alçalacağını tahmin ederek para kazanacağınız bir platformu göstereceğim. Öyle parayı bitcoin atayım bir yıl bekleyeyim yok abi. Fazla uzatmadan direkt videoya geçeceğim burada. Videonun sonlarına doğru daha detaylı bahsedeceğim size. Evet, sitemizin ismi binomo.com. Aşağı bırakacağım linkten girin. Başka sitelere yanlışlıkla gitmemek için Google'dan aramanızı önermem. Aşağı bir link bırakacağım. Oradan direkt siteye ulaşabilirsiniz. Benim linkim olacak o. Siteye girdiğinizde abi böyle bir sayfa karşılıyor sizi. Çok sade, temiz bir arayüz. Tüm detaylarından yavaş yavaş bahsedeceğim ama şimdi bir oturum açarak size nasıl işlediğini göstereyim. Buradan oturum aça tıklıyoruz. Eğer oturumunuz yoksa, daha doğrusu hesabınız yoksa kaydolabilirsiniz. Ardından oturum aça giriyorsunuz ve e-posta adresinizi yazıyorsunuz her şeyden önce. E-posta adresimi yazdım. Şimdi bu sitenin en güzel tarafı ne biliyor musun? Demo hesabının olması. Şimdi gördüğün gibi 8000 TL'lik bir demo hesabım var fakat benim gerçek param var bu hesapta. Gidip gerçekten ihtiyacın olduğu parayı yatırma. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir yatırım aracı değildir. Bu hem eğlenip hem para kazanabileceğin güzel bir vakit geçirebileceğin platform. Lütfen tekrar ediyorum. İhtiyacın olmayan parayı yatır. İhtiyacın olan parayı daha da yükseltme hevesiyle yatırma. Şimdi nasıl para kazanıldığını bir demo hesaptan göstereyim. Sonra gerçek hesaptan beraber para kazanacağız ya da tüm paramızı kaybedeceğiz. Şimdi gördüğün gibi bir tane kripto paranın analizlerini görüyorsun. Ben mum çubuklarını kullanıyorum. Bunlar en mantıklı şeyler. Bir dakikalık hareketini görüyorsun. Yani burada yaptığın işlem şu. Bir dakika içinde bu para yükselecek mi, düşecek mi? Şu anda hangi çizgide bulunuyorsan al ya da sat yapıyorsun. Yani şu andan itibaren yüksek, şu andan itibaren aşağıda bitireceğini tahmin ediyorsun şu noktada. Şimdi yaklaşık bir 30 saniyemiz var. Ben en sona kadar bekliyorum ki en çok kullanılan taktiktir bu. Bu sayede son dakika aldığında daha iyi tahminlerde bulunabiliyorsun. Gördüğün gibi kripto paramızın yolu aşağı doğru ama yeşil çizgilerde hiç fena değil. Buradan sonra yükseleceğini tahmin ediyorum. Yaklaşık bir 800 lira basıyorum abi yükseleceğini. Şu anda buradan yüksekte olursa 800 liram 1456 TL olacakmış. Düşerse de parayı kaybedeceğim. Şimdi görüyoruz yani şuradan daha yüksekte biterse bu para kazanacağız. Ki yüksekte bitiyor. Para kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz? 800 TL yatırdık demo hesap, kazanıp kaybedeceğimizi göreceğiz. Abi düşüyor. Kaybediyoruz. 800 TL'miz çöpe gidiyor. 14 saniyemiz kaldı. Buradan saniyeyi izleyebiliyoruz. 13, 10. Şu saatten sonra kazanma ihtimalim pek yok gibi çizginin altında. Ya bu demo hesapta uğursuzluğumuzu attığımızı varsayalım. Gerçek hesaba gidelim. Gördüğün gibi 800 TL'yi kaybettik. Evet, kazanamadık. Şimdi ne yapalım? Ben bir gerçek hesaba geçeyim. Şu anda bu hesabı kullanıyorsunuz. Gerçek hesap diyor. Evet, tamam diyelim. Yatırıma devam et diyelim. Şimdi buradan yükselip alçalacağını tahmin edeceğiz abi. Hemen yükseleceğe basacağım. Ama ben buradan bir 800 liralık basayım yine. 800 uğurlu rakamım benim. Şu anda eğer burada yukarıda bitirirse, yani kripto para 1 dakikalık süreçte yüksekte bitirirse kazanacağım. Anladınız değil mi mantığı? Yani burada kripto paranın seçtiğim seçenekten yukarıda mı aşağıda mı olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Tek olay bundan ibaret. Şu an gerçek hesapta 800 TL yatırdık. Gördüğün gibi kripto para yükselme eğiliminde. 10 saniye içinde eğer para çizgiden yukarıda biterse, ki bitiyor, 800 TL'miz 1456 TL olacak. Yükseldi. Kazanıyoruz. Çok az kaldı kazanmamıza. 0 ve kazandık. Bakın 1456 TL gerçek hesap bakiyeme yüklendi. Bu kadar basit. Tek olay tahmin etmekti ama tekrar ediyorum, bu çok risk içeren bir şey. Son dakika para düşerse kaybediyorsun. O yüzden demo hesaptan iyice bir dene ve asla kaybettiğine üzüleceğin paraları koyma bu sisteme, tamam mı? Şöyle 1500 civarı yükselir oynayayım. Yetiştiremedim ya. Sizce burada ne olur? Siz tahmin edin şu anda. Yükselir mi alçalır mı? Benim tahminim bu kripto para bayağı bir yükselecek şimdi. Ama biraz düşmesini bekliyorum. Şu an ani bir düşüş yaşarsa, ki şu an yaşadı. Basıyorum. Bu kadar. Bakın görün şimdi nasıl oluyor. 2548 TL kazanıyoruz. Görün. Bakın şimdi. Eğer kazanamazsak da 1400 TL gidiyor elden ama kazanacağımıza inanıyorum ya. Yani şuradan yukarıda bitirirse bu bir dakikalık süreyi para kazanacağız. 2548 TL kazanacağız. Aşağıda bitirirse kaybedeceğiz. Ki galiba 1400 TL'ye veda etmenin zamanı geldi. Ama gördüğün gibi birazcık para yatırdım ve gerçek hesapta şu an 4000 TL param var. Bu arada kısa bir ara. Eğer kanalımı severek takip ediyorsan abone olmayı unutma çünkü çok daha güzel videolar gelecek. Hazırlıyorum hepsini. Bak bu hafta ya da bu ay içinde efsane videolar geliyor ve hepsinden de çok sağlam para kazanabileceksin. Kıbrıs'la ilgili de videolar çekiyorum. Instagram taktikleri de çekiyorum ki bir tane daha gelecek, o çok izlenecek eminim. O yüzden kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutma. Bu arada her yorumun benim için önemli. Her yoruma yanıt vermeye, beğenmeye, okumaya çalışıyorum. Yorumlarını mutlaka aşağı bırak. Her yorumun, her yorumun, her yorumun benim için kıymeti var. Şimdi size nasıl para yatıracağınızı ve nasıl çekeceğinizi de göstereyim. Şimdi para yatırmak için para ekleye tıklıyorsunuz ve böyle bir şey geliyor karşınıza. Zaten burada para yatır, para çek kısımları var. Para yatırmak için bu arada hızlı parayı kullanabiliyorsunuz ve Mastercard yani kredi kartınıza, banka kartınıza yatırabiliyorsunuz. Visa da dahil. Skrill ile yatırabiliyorsunuz, Payfix'le yatırabiliyorsunuz, Bitcoin ile yatırabiliyorsunuz, jetonla yatırabiliyorsunuz. Yani her şeyle yatırabiliyorsunuz. QR kod, internet banking, her şeyle yatırabiliyorsunuz. Yatırım yöntemleri çok açık. Ben yaklaşık 5-6 yıl önce bu sistemi ilk gördüğümde çok heyecanlanmıştım ama para yatırabileceğimiz çok fazla seçenek yoktu. Sadece havale vardı ve benim banka hesabım yoktu. Ve bu yüzden para yatıramamıştım ama şu an imkanlar çok daha büyük gözüküyor. Para çek kısmına geldikten sonra paranızı çekebiliyorsunuz. Olay bu kadar basit. Bilerek bu kısmı sona bıraktım ki sıkılmayın. İlk başta mantığı kavrayın, ondan sonra detaylara girelim diye. Binomo gördüğünüz gibi günlük 840 bin aktif yatırımcısı bulunan ve 133 ülkede aktif olarak çalışan bir tane site. Bu az önce yaptığımız işlemlerin tümünün adı ikili opsiyon diyerek geçiyor. İkili opsiyonda kazanç ve kayıp bir dakikanın içinde gerçekleşiyor. Farklı sistemler, farklı para cinsleri de var. Onlar da birazcık daha durum değişik. İkili opsiyon bir dakikanın içinde yükselip alçalacağını tahmin ettiğiniz sistem. 80 TL'den başlayan yatırımlar yapabiliyorsunuz. Yani minimum 80 TL yatırabiliyorsunuz. 8 TL'den başlayan da işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten 8 TL çok düşük bir miktar bunun karşısında. Ya zaten burada detaylarda görüyorsunuz. Canlı destekleri var. Bu çok güzel bir olay. Başın sıkışında bir sorun yaşadığında direkt canlı desteğe bağlanıyorsun. Sorunu çözüyorlar hemen. Bununla ilgili YouTube'da çok fazla YouTuber'ın videosu da var. İkili opsiyonla nasıl para kazanılır diye. Onları da incelemenizi öneririm. Adamlar baya baya analiz yapıyor. Nasıl yükseleceğini, nasıl alçalacağını tahmin edeceğiniz konusunda ve başarılılar da. Bu video şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağı linkini bırakacağım bu sitenin. Girip bakabilirsiniz. Para kazanmanız, kaybetmeniz her şey mümkün. Lütfen risk almayacağınız parayı yatırmayın. Yani bankaya dolar atmaya benzemiyor. Lütfen evinizin, arabanızın, çoluğunuzun, çocuğunuzun rızkını yatırmayın. Ne zaman köşede paranız olur, ufak miktarlarla başlayın. Kumar gibi alışkanlık edinmeyin. Bu da benim uyarım olsun. Hepinize çok teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Herhangi bir yorumunuz varsa aşağı bırakabilirsiniz. Binomo'yu zaten bilen biliyordur. Bilmeyen de bu videoda öğrenmiş oldu. Çünkü çok Türkiye'de de dünyada da en bilindik sitelerden bir tanesi bu site. Teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik. Bay bay. Kendinize çok güzel bakın ve paranıza sahip çıkın ve çok güzel paralar kazanın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada yine eklemeyi unutmuşum. Aynı zamanda Binomo'nun mobil uygulamaları da var. Direkt telefonlarınızdan da iki tık tık. Bu arada zaten hani sürekli bilgisayardan tek tek bakmak zor yani. Ben okulda falan sıkıldığımda açıyorum telefonda 2 dakika işlem <laughs> yapıyorum. Tekrar ediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bakın arkadaşlar, bu eğlencedir. Eğleneceğiniz kadar para koyun. Fazlasını koymayın. Çoluğunuzun, çocuğunuzun, evinizin, barkınızın rızkını koymayın. Okey? Hadi bakalım.